Çok özel bir zamandayız. Bu gece on ikiden sonra dokuz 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 enerjisi, yani dokuz Eylül iki bin yirmi beş, bu tarih tamamlanmayı, bitişi ve geçmişle olan tüm hesapların kapanışını simgeliyor. dokuz rakamı her zaman yeniden doğuşun kapısıdır ve bu ay sadece dokuz Eylül değil, on sekiz Eylül, yirmi yedi Eylül'de de aynı şekilde güçlü portallar açılıyor. Yani bu ay tam üç kez dokuz enerjisinin gücünü deneyimleyeceğiz. Bu ne demek? Artık seni geçmişe bağlayan her şeyi bırakma zamanı. Bir sevgiliyi, bir kırgınlığı, bir öfkeyi ya da affedemediğin birini, ne olursa olsun artık yüklerini sevgiyle serbest bırak. Çünkü yeni başlangıçların, yeni hedeflerin ve yeni döngülerin kapısı senin için açılıyor. Ben de bu akşam beni engelleyen tüm yüklerimden özgürleşmeyi seçiyor ve senin de bu fırsatı değerlendirmeni istiyorum. Unutma, dokuz rakamı tamamlamak ve yeniden doğmak demektir. Sen de bugün geçmişi kapat, geleceğe ışıkla adım at.